Londra'nın ikinci gününde British Museum'u gezmek için yola çıkıyoruz. Evet, karşınızda British Museum.
Müzenin ilk girişi Asur eserleriyle başlıyor. Antik Mısır eserleriyle devam ediyoruz.
Antalya'dan kaçırılıp getirilen Likya eserlerinin olduğu bölüme giriyoruz. Santos Antik Kenti'nden getirilen Nereidler Anıtı. Santos Antik Kenti Perslere karşı üstün bir direniş göstermiş, en son kazanamayacaklarını anladıklarında teslim olmamak için bütün kadınları ve çocukları Likya Akropolü'ne toplayıp yakmış ve kendileri de savaşarak can vermiştir. Yani ya istiklal ya ölüm. Burada da İzmir Efes Antik Kenti'nden kaçırılan eserleri görüyoruz. Bu eserlerin buralara gelmesine göz yummak özellikle Santos halkına yapılan büyük bir ihanettir. Çin ve Güneydoğu Asya bölümüne geçiyoruz.
Mısır Mumyalar bölümüne geçiyoruz. İtalya'da bulunan Antik Yunan eserleri. Etrüks bölümüne geçiyoruz. Roma İmparatorluğunu kuran Etrüksler, Truva Savaşı sonrasında Anadolu'dan İtalya'ya göçmüş bir halktır. Ayrıca dilleri de aynı Türkçe gibi sonradan eklemeli bir dildir. Bunun yanı sıra mitolojileri de eski Türk mitolojilerine benzemektedir. Etrüks mitolojisine göre Roma İmparatorluğu'nun kurucusu Romus ve Romulus küçük yaşta yetim kalmış ve onları dişi bir kurt emzirmiştir. Size de tanıdık geldi mi? Tıpkı Göktürk Türeyiş Destanı gibi. Saat galerisine geçiyoruz. Ve Britanya tarihini baştan sona değiştiren Vikingler. Türk İslam eserleri bölümüne giriş yapıyoruz. Satranç ve tavla gibi oyunlar bu coğrafyadan çıkmıştı.
Mısır ve Suriye'de kölelikten sultanlığa, yani Memlükler. Orta Asya ve Osmanlı coğrafyasında giyilen yöresel kıyafetleri görüyorsunuz. Osmanlı'nın gölge oyunları, Karagöz ve Hacivat. Antik İran eserleri. Erken dönem Mısır ve Sudan eserlerini görüyorsunuz. Milattan önce üç bin beş yüz yıllarında bir kavga sonucu öldürülerek doğal bir şekilde mumyalaşan Gebeleyn insanı yıllarca bize Kızıldeniz'de boğulan Firavun diye anlatıldı. Doğu Anadolu'dan getirilen Urartu eserleri ve tarihin başladığı yer Mezopotamya, Sümer ve Babil tabletleri. Sümer dili de diğer Mezopotamya dillerinden farklı, izole bir dildir. Tıpkı Türkçe gibi sondan eklemeli bir dildir. Son olarak Japon eserleri.